Atlas Koleji'nin değerli öğrencileri, bir önceki dersimizde yapı bilgisinden bahsetmiştik. Yani biçim bilgisi demiştik. Bundan önceki dersimizde kök kavramı üzerinde durduk. Hatırlamamız gerekirse kökle alakalı demiştik ki bir sözcüğün bölünemeyen anlamlı en küçük birimine biz ne diyorduk? Kök diyorduk. Kökü iki grupta inceliyorduk. İsim kökü ve fiil kökü olmak üzere. Bunu bir önceki dersimizde izah etmiştik. Demiştik ki sonuna mak, mek, mastar ekini getirebildiğimiz köklere biz ne diyoruz? Fiil kökü diyoruz. Getiremediklerimize de isim kökü diyorduk. Bunun haricinde biçim bilgisinde ayrı iki tane kavramımız var. Ortak kök dediğimiz, yani kaynaklarda ikili kök denen ya da kökteş denen bir kavramımız var. Bir diğer başlığımız da sesteş, yani eş sesli dediğimiz bir kavramımız var. Öğrencilerimiz sınav sorularında ya da testlerde kökteş sözcüklerle sesteş sözcükleri birbirine karıştırıyor. Hocam biz bu iki şeyi birbirinden nasıl ayırt edebiliriz? Bunu ayırt edebileceğimiz bir yöntem, bir metot var mı? Bunlar arkadaşlar bugün, bugünkü dersimizde bu konuyu işleyeceğiz. Ortak kök dediğimiz, yani kökteş sözcük, sözcük dediğimiz olay şu. Kullanıldığında hem isim olabilen hem de fiil olabilen köklere biz ne diyoruz? Ortak kök, yani kökteş sözcük diyoruz. Fakat buradaki anahtar kelimemiz şu. Kullandığımız sözcüğü biz isim olarak da kullansak, fiil olarak da kullansak burada tek anlam var. Hocam burada ne demek istiyorsunuz? Örneğe geçersek demiştik ki sıva kavramı, boya kavramını üzerine yoğunlaşalım. Duvarı sıvadım dediğim zaman, örnek üzerine yoğunlaşırsak, duvarı sıvadık dediğimiz zaman burada sıvamak kelimesi nedir? Fiil olarak kullanılıyor. Sıva kelimesini tek kullandığımız zaman ne oluyor? İsim olarak kullanılabiliyor. Hem isim oldu hem fiil oldu. Peki ikisi neyle ilgili? Sıva kavramı ile ilgili olduğu zaman biz buna ne diyoruz işte? Kökteş sözcük diyoruz. Yani tek anlam burada var. Bir kutu boya aldım dediğim zaman boya burada isim olarak kullanılıyor. Duvarı boyadım dediğim zaman boyamak kavramı fiil olarak kullanılıyor. Peki boya ve boyamakta kaç anlam var? Tek anlam var. Yani bir anlam var. Böyle olduğu için biz buna ne diyoruz? Kökteş sözcük diyoruz. A B D Irak'a savaş açtı dediğimiz zaman savaş isim. Onunla savaştım dediğim zaman savaşmak fiil. O zaman ne oluyor burada? Hem isim hem fiil oldu. Fakat tek anlam olduğu için biz buna ne diyoruz? Kökteş diyoruz. Güven, güvenmek, göç, göçmek, damla, damlamak, uğraş, uğraşmak, barış, barışmak kavramlarında olduğu gibi biz bunları hem isim olarak kullandık hem de fiil olarak kullandık. Fakat isim de olsa fiil de olsa burada tek anlam var. Kökteş sözcükle ilgili dikkat etmemiz en dikkat etmemiz gereken en önemli mesele bu anlattığım mesele. Farklı olarak neye dikkat edeceğiz burada? Kökteş sözcüğün Kökteş sözcüğün muhakkak hem isim hem de fiil olarak kullanılması gerekir. Kullanılması gerekir. Biz konuyu ortak kökü yani kökteşi yani ikili kökü özetleyecek olursak ne dedik burada anlattık? Dedik ki muhakkak hem isim hem fiil olarak kullanılacak ama isim olarak da kullansa, fiil olarak da kullansa kökteş sözcüklerde ne vardır? Tek anlam vardır diyoruz. Sınav sorularında buna dikkat edeceğiz. Kavramlara dikkat ediyoruz. Kökteşin ne olduğunu, ikili kökün ne olduğunu, ortak kökün ne olduğunu, yani hepsinin aynı anlama geldiğini bilmeniz burada gerekiyor değerli arkadaşlar. Bir diğer başlığımız sesteş sözcük yani sesteş kök, eş sesli kök. Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan köklere biz sesteş kök diyoruz. Sesteş kökle ilgili dikkat etmemiz gereken burada örneklere geçmeden önce bir şey var, uyarımız var. Sesteş kökler aynı türden olabilecekleri gibi, yani ikisi de isim olabilir, şurada görüldüğü gibi farklı türden de olabilir. Yani burada ne demek istedim değerli arkadaşlar? Şunu söylemek istedim. Kökteş sözcüklerde hem isim hem fiil olarak kullanılabilmeleri gerekiyordu. Ama sesteş sözcüğün, yani iki anlama gelen sözcüğün ikisi isim de olabilir. Hem isim hem fiil de olabilir. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Örneklerimize geldiğimiz zaman dedik ki yazılışları ve okunuşları aynı. Yazılışı ve okunuşu aynı. Anlamları farklı olan sözcüklere biz sesteş sözcük diyoruz demiştik. Baktığımız zaman kadının çilesi bitmedi dediğimiz zaman çile dert anlamında burada kullanılmış. Burada isim yani ad. İki çile ip dediğimiz zaman burada yine ad olarak kullanılmış. Peki burada neyi fark ettik? Yazılışı ve okunuşu aynı ama nedir? Burada kadının çilesi dert anlamında farklı bir anlam. İki çile ip dediğimiz zaman burada farklı bir anlam. O zaman sesteş sözcükte ne varmış arkadaşlar? İki anlam varmış. Buna dikkat edeceksiniz. Diz ve dizmek. İki tane örneğimiz yine. Yazılış ve okunuş aynı mı? Evet, ikisi de aynı. Diz dediğimiz zaman bildiğimiz insanların dizi anlamında kullanılıyor. Burada isim yani ad.
Eşyaları ya da odunları dizdim dediğim zaman dizmek burada nedir? Fiildir yani eylemdir. Hem isim olarak kullanılmış hem fiil olarak kullanılmış. Fakat kaç anlam var burada yine? İki anlam var. Yani yazılış ve okunuş aynı, anlam farklı. Gül bildiğimiz çiçek anlamında, bir de gülmek anlamında eylem olan, yine burada hem isim yani ad oldu, hem de burada ne oldu? Fiil yani eylem oldu. Kaç anlam var burada yine? İki anlam var. Yaz bildiğimiz mevsim anlamında kullanıyoruz. Burada nedir? Ad anlamında. Ona mektup yazdım dediğim zaman yazma eylemi olarak kullandık. Yani burada yine fiil olarak kullandık. Anlamına baktığımız zaman biri mevsim, biri yazma eylemi. Yine burada ne var arkadaşlar? İki anlam var. Örneklerimizi çoğalttığımız zaman yıl kavramı ve yılmak kavramı. Yıl kavramı burada ad, yılmak kavramı burada fiil yani eylem. Baktığımız zaman yıl mevsim anlamında, bir de insanın yılması anlamında fiil olarak kullanılmış. Yine burada iki anlam yakaladık. Kar, yağan kar, bir de karmak anlamında, karıştırmak anlamında yine hem ad hem de eylem yani fiil. Yine kaç anlam yakaladık burada? İki anlam yakalamış olduk değerli arkadaşlar. Son örneğimize baktığımız zaman yüz bildiğimiz yüz sima anlamında kullandık. Ne oldu yine? Ad oldu. Denizde yüzdüm dediğim zaman yüzmek yani fiildir yani eylemdir. Yine kaç anlam burada? İki anlam var. Konuyu burada aslında özetlememiz gerekirse tekrardan sesteş sözcüklerde muhakkak yazılış ve okunuş aynı fakat anlamı farklı. Kaç anlam isim de olarak, isim olarak da kullanılsa, fiil olarak da kullanılsa biz burada ne arıyoruz? İki anlam arıyoruz değerli arkadaşlar. Bize soru kalıbı anlamında şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir sesteşlik ilgisi vardır diye soru da gelebilir. Bu tarz bir soru geldiği zaman neye dikkat edeceğiz? Şu olabilir. A der diz, B der gül, C der yaz, D der yüz. Bunlar hem isim hem fiil olarak kullanılabiliyor. Ama E der çile. Çile isim olarak da kullanılabilir. Yine isim olarak kullanılabiliyor. Farklı bir sesteşlik ilgisi dediği zaman isim fiil, isim fiil, isim fiil, isim fiil olarak alıyoruz. Ama çileyi ikisi de isim olduğu için farklı bir sesteşlik ilgisiyle ilgili cevabımız budur. Bir diğer mantığımız, bununla ilgili bir diğer bilgimiz, uyarımız da şu, onu buraya yazamadım. Soruyu şöyle soruyorlar bize. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor, e, altı çizili sözcüklerden hangisi sesteş değildir ya da hangisi kökteş değildir tarzında iki konumuzu karşılaştırmalı olarak bunları bizlere verebiliyorlar. Bunlara da dikkat edeceğiz. Sesteş sözcüklerle ilgili söyleyebileceğim son şey, bir sözcüğün gerçek anlamını, mecaz anlamını ve yan anlamını da sesteş saymıyoruz.
Yani örnek vermek gerekirse biz burada dedik ki kadının çilesi bitmedi. Çile bildiğimiz dert anlamında. İki çile ip dediğimiz zaman burada ip anlamında. Ne oldu? İkisi de farklı anlamlar. Fakat ikisi de gerçek anlam. Ama şöyle bir örnek bize, bize sorarsa. Kuru ot ya da kuru ifade. Kuru ottaki kuru gerçek anlam, kuru ifadedeki kuru mecaz anlam. Bir gerçek bir mecaz olduğu zaman biz bunu ne saymıyoruz? Sesteş saymıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi sesteş ve kökteş sözcükleri biz böyle yazdıktan sonra, ifade ettikten sonra bir soru üzerinde isterseniz burada yoğunlaşalım. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük sesteştir diye bir soru gelmiş değerli arkadaşlar. Baktığımız zaman A'da kırlaşmış sakalına bir damla gözyaşı süzülerek indi. B şıkkında Leman teyze ipin ucunu kaçırdığını söyledi. C'de onunla uzun süre güreşti. D'de çocuk ağacın dallarını kırmış. E'de de o devletler mandayı kabul etti gibi örnekler üzerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada yoğunlaşıyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi baktığımız zaman soruyu, soruyu aşağıdaki hangisi alt söz, sözcük sesteş, sesteş değildir diyelim isterseniz buna. A'da kır sözcüğü bildiğimiz ne anlamında? Mevsim, ay, mevsim diyorum, tabiat anlamında, gezilen yer anlamında kır ve kırmak. B'de uç ve uçmak. D'de dal, ağaç dalı ve dalmak. E'de manda, devletlerle alakalı, o devletler mandayı kabul ettiği zaman bir kavram, bir de bildiğimiz hayvan olan manda. A'da, B'de, D'de ve E'de iki anlama geldiği için sesteş. C şıkkında onunla uzun süre güreşti dediğimiz zaman güreş ve güreşmek kavramları ikisi de isim olarak da kullanılsa, fiil olarak da kullanılsa iki anlama gelmediği için ortak köktür, köktür. Yani kökteştir. Cevabımızı C şıkkı olarak veriyoruz değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim.